Ulusal Kanal ekranlarından merhabalar. Bugün 15 Kasım 2021 Pazartesi, hafta başında sıcak gelişmelerde günlükle karşınızdayız. Bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 38. yılı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde törenlerle kutlanıyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanıtılması açısından kritik bir süreçten geçerken 38 yıl boyunca neler değişti konuşacağız. Rauf Denktaş'ın Gezici Büyükelçisi Sayın Hüseyin Macit Yusuf ve Gaziantep Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe bizlerle birlikte olacak ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve bölgeyle ilgili tüm süreci detaylarıyla birlikte konuşacağız. Günlüğe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün önemli bir gün. Bültenimize başlarken de söylemiştik. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 38. yılı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde törenler de devam ediyor. Şimdi günümüzdeki mücadeleye de mercek tutacak iki önemli konuğumuzla birlikte yayın yapacağız. Rauf Denktaş'ın Gezici Büyükelçisi Sayın Hüseyin Macit Yusuf ve Gaziantep Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi günler diliyorum.
Merhabalar.
Hoş bulduk, iyi yayınlar efendim.
Çok teşekkür ediyoruz. Teşekkürler katılımınız için. Sayın Hüseyin Macit Yusuf, sizle başlayalım isterseniz. 38. yaşında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti diyoruz. 38 yılda neler değişti? Bunu konuşmak istiyorum başta.
Evet, tabii çok meşakkatli bir süreçten sonra kuruldu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Ona değinmeye gerek yok herhalde vakit açısından. Ama kurulduğu günden itibaren izlenen yol şuydu. Rumlarla birlikte federal bir çözüm kapısı açık bırakılarak devletimizi kurmuştuk. O günkü bağımsızlık ilanımızda Rumlarla federal bir devletin kurulması için müzakerelerin devam edilmesi için bir kapı bırakılmıştı. Ama siz de biliyorsunuz, görüyorsunuz, yaşıyoruz ki o günden bugüne hiçbir şey değişmedi. Müzakerelerde Rum tarafının bilinen uzlaşmaz tutumundan bir ileriye gidemedik. Dolayısıyla Rum'un kafasındaki Megali İdea ülküsü, Enosis ülküsünden bir adım geri atmadıklarını görüyoruz. Adayı Helenleştirme, tamamını Helenleştirme planları olduğunu görüyoruz. Bütün bunları gördükten sonra ve müzakerelerin de ta 1968'lerden beri sürdüğünü nazarı dikkate aldıktan sonra bu Birleşmiş Milletler çatısı altında devam eden müzakerelerin illa nihai devam edemeyeceğine de Kıbrıs Türk halkı geçtiğimiz yıl karar verdi. Nasıl karar verdi? Siz de biliyorsunuz 18 Ekim seçimlerinde Kıbrıs Türk halkı geçmişe bir sünger çekti ve iki devletli, egemen eşitlik temelinde iki devletli bir çözüm isteyen Cumhurbaşkanımız Sayın Tatar'ı göreve getirdi. O günden bugüne biliyorsunuz iki devlete dayalı çözüm için uluslararası toplumda bunu anlatmaya çalışıyor Sayın Cumhurbaşkanımız. Bu yılın Nisan ayında Cenevre'de gerçekleştirilen toplantıda ve geçtiğimiz ay Eylül ayının sonunda da New York'ta gerçekleştirilen üçlü toplantıda Sayın Tatar bir kez daha Birleşmiş Milletler Genel Sekreterine egemen eşitliğimizden feragat edemeyeceğimizi, geri adım atmayacağımızı, bunun bir pazarlık konusu olamayacağını deklare etti. Şimdi tabii dünya, emperyalist Batı, Kıbrıs'ta hala daha bugün dahi bir Birleşik Kıbrıs'tan bahsetmekte. Yeniden eskiye dönüp de 2017'de çöken, Crans-Montana'da çöken müzakereleri yeniden başlatmak peşinde. Şimdi Türk tarafı olarak, yani Anavatan Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin deklarasyonları var çeşitli kere. Bugünkü konuşmalarda da, törenlerde, Kıbrıs'ta, Lefkoşa'da, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yapılan konuşmalarda da geri adım atılmayacağı deklare ediliyor. Nereden geri adım atılmayacak? Egemen eşitlikten geri adım atılmayacak. Şimdi Seda Hanım bunu söyledikten sonra ve Rum tarafı da zaten kendi pozisyonunu bize deklare ettikten sonra, yani nedir? Kesinlikle egemen eşitlik temelinde bir çözümü kabul etmeyecekleri, Kıbrıs Türk'ünün ve devletlerinin eşit uluslararası statüsünü kabul etmeyeceklerini deklare ettiler biliyorsunuz defalarca. Dolayısıyla bu aşamadan sonra müzakerelerin devamına gerek yoktur. Emperyalist Batı'nın yeniden bizi masaya bağlayıp da yine yıllarımızı kaybettirmesine müsaade etmememiz lazımdır. Ve bu müzakere maskaralığını bir an evvel kesmemiz lazımdır. Ne yapmamız lazımdır bundan sonraki süreçte? Tanınma yolunda gitmemiz lazım. Akıl yolu budur. Bundan geri adım atılmamalıdır. Madem ki Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti iki devletli bir pozisyondadır. Bunun gerektirdiği şey tanınma istemektedir. Gördüğüm kadarıyla hala daha özellikle Türkiye'deki hükümetimiz çekinceli davranıyor. Gereken cesareti gösteremiyor. Yine Birleşmiş Milletler nezdindeki bu görüşmelere açık kapı bırakıyor. Hayır efendim, artık bu olmamalı. Yıllarımızı kaybediyoruz.
Sabah bir Halil Bey'in, Nebiler Bey'in programında da söyledim. Devletlerin ömründe belki yıllar önemli değil ama Kıbrıs'ta nesillerimizin kaybettiği yıllar vardır. Daha fazla kaybedecek bu nesillere kaybettirmeye, yılları kaybettirmeye kimsenin hakkı yoktur. Bakınız Annan planında bütün dünya ne dedi? Bize telkin ettiler diyelim diye. Biz evet dedik. Rum tarafı hayır dedi ve mükafatını kim gördü? Rumlar gördü. Avrupa Birliği'ne alındılar. O günden bugüne de hep bize verilen, Kıbrıs Türk halkına verilen hiçbir söz tutulmadı. Hiçbir söz tutulmadığı gibi bu bahsettiğim emperyalist Batı hala daha Rumları desteklemekte. Adada Kıbrıs Türk halkının varlığını ve devletinin varlığını kabul etmemekte, direnmektedirler. Bu kabul edilebilir bir şey değildir. Biraz cesaret lazımdır. Biraz inisiyatif lazımdır. Artık Birleşmiş Milletler'in, Amerika'nın gösterdiği yolda gitmeye mecbur değiliz. Bakınız Sayın Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımız, anavatandaki Cumhurbaşkanımız dünyanın 5'ten büyük olduğunu defalarca söylemiştir. Bu nedir? Bir başkaldırıdır. Neye başkaldırıdır? Kurulmuş dünya düzenine bir başkaldırıdır ki doğru bir başkaldırıdır. Biz artık Kıbrıs konusunda da, Ege'de de, Doğu Akdeniz'de de, Mavi Vatanımızda da dik durmalıyız. Söylediklerimizle, şu anda söylediklerimizle yaptıklarımız maalesef tutmuyor. Bakınız iki devlet dedik, ne oldu? Tanınmasını istemiyoruz. Mavi Vatan dedik, gemileri tersanelere çektik. Olmadı bu Seda Hanım. Türkiye büyük bir devlettir. Boş ülke değildir. Son yıllarda savunma sanayinde gelişme içerisindedir. Etrafımız düşmanlarla çevrilmektedir. Biliyorsunuz Dedeağaç'tan aşağıya gelin Rodos, Güney Kıbrıs, Suriye. Şimdi Gürcistan'da yeni yeni şeyler, planlar yapıyorlar. Ben farkındayım ama bizim anavatanın dışişleri galiba farkında değil. Gürcistan konusunda tercihler yapıyorlar. Belki daha sonra soracaksınız o soruyu bana. Değerli hocamın da söz hakkı verelim. Sonra ben size dönerim.
Tamam.
Geldiğimiz noktada tanınmadan şaşmamamız lazım gerektiğini söylemekle yetineyim şimdilik.
Evet, Sayın Ali Fuat Gökçe tanınma konusuna vurgu yaptı Hüseyin Macit Yusuf da ki son zamanlarda en çok konuşulan konulardan biri de bu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de Doğu Akdeniz'deki mücadelenin odak noktalarından, merkez noktalarından birisi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanıtılması konusunda 38 yıl sonra hangi adımlar atılmalı ve toplamda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsızlık mücadelesi tüm dünyaya nasıl anlatılmalı? Sizi dinleyelim.
Şimdi Seda Hanım, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Sayın Cumhurbaşkanımızın da belirttiği gibi bu Türk Konseyi'nde Türk Devletleri Teşkilatı adı değişti, ona dönüştü. Burada da belirttiği gibi ve açıklanan bildirgede 7. maddesinde de bu açıkça vurgulandı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ilgili niyet. Bunun bir an önce gerçekleşmesi lazım. Yani bu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin artık bu devletler içerisinde yer alması, Birleşmiş Milletler tarafından bunun kabul edilmesi, sarih olarak tanınması lazım. Zımni tanımaya birçok devlet bunu yapıyor ama sarih olarak bunun uluslararası ilişkilerde devletlerin tanınması bağlamında mutlaka orada büyükelçiliklerin açılması lazım. Birleşmiş Milletler'de üye devlet olarak kabul edilmesi lazım. Bugün siz Annan planını kabul ediyorsunuz. Rumlar kendi lehlerine olan bir planı reddediyorlar ama 3 gün sonra, 5 gün sonra Avrupa Birliği'ne Kıbrıs Cumhuriyeti diye tam üye olarak kabul ediliyor. Yani burada Sayın Büyükelçimizin de biraz önce belirttiği gibi yani burada Batı'nın çifte standardını görüyoruz. Buna karşılık Türkiye'nin mutlaka dost ve kardeş ülkeler nezdinde, özellikle Türk Cumhuriyetlerinde ve Afrika'da Türkiye'nin etkinliği çok fazla. Afrika'daki ülkeler nezdinde, Müslüman ülkeler nezdinde bunun Kıbrıs'ın tanınması ile ilgili gerekli diplomatik girişimlerin mutlaka yapılması gerekir ki yapılıyor diye biliyorum. Ve bunun da bir an önce hayata geçmesi gerekir. Biz bunu Batı'dan beklemiyoruz. Batı'da bunun yani açık ve net bir şekilde beklemiyoruz ama bizim bugün bir Orta Asya var, işte Türk Cumhuriyetleri var, Türk Devletler Teşkilatı var, Müslüman ülkeler var. Bunlar nezdinde mutlaka Kıbrıs'la ilgili belirli ortak noktalarda buluşularak Kıbrıs'ın tanınmasını istiyoruz. Yani bu özellikle Azerbaycan'ın çekingeleri vardı bununla ilgili olarak, işte Karabağ'ın tanınması konusunda, Karabağ'ın da Güney Kıbrıs Rum Cumhuriyeti tarafından ya da Yunanistan tarafından tanınması şeklinde tehdit ediliyordu. Bugün o tehlike de ortadan kalktı. Karabağ da kurtarıldı. Dolayısıyla Azerbaycan'ın ben bunu yakın zamanda kabul edeceğini düşünüyorum. Bu konuda yani tanıyabileceğini düşünüyorum. Yine Afrika'daki ülkeler nezdinde de gerekli girişimlerin yapılarak ortak noktalarda işler, faaliyetler ve işte diplomasi yürütülerek Kıbrıs'ın tanınması oldukça önemli. Zımni tanıma yetmez, sarih tanıma gerekir ve artık bunun zamanı geldi, geçiyor. Rusya var. Rusya ile ilgili olarak da bununla ilgili mutlaka ve mutlaka ortak bir noktada buluşulup bu konuda Rusya'nın da tanınması istenebilir, sağlanabilir ve Rusya'nın tanıması aslında bu batılı ülkelere karşı bir cevap olabilir.
Batı'nın biz de biraz önce de Sayın Elçimiz de söyledi, beklemiyoruz Batı'nın bu şekilde bir tanımasını. Çünkü hem Avrupa Birliği'ne kabul etmesi, hem Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere diğer ülkelerin Akdeniz'deki üsleri, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin Kıbrıs'taki İngiliz üssündeki dinleme istasyonu olsun, diğer işte Yunanistan'daki üsleri olsun, Dede Ağaç olsun. Bütün bunlar bu ülkelerin Türkiye üzerindeki niyetlerini ve emellerini ortaya koyuyor. Bu ortamda onlardan bunu beklemek olmaz, yani beklenmez böyle bir şey. Dolayısıyla Türkiye'nin de farklı coğrafyalarda bunu sağlaması gerekir, tanınmasını gerçekleştirmesi gerekir diye düşünüyorum ben.
Sayın Gökçe, siz müzakere masalarının Birleşmiş Milletler nezdinde kurulan masaların artık bir önemi olduğunu düşünüyor musunuz?
Şimdi Birleşmiş Milletler nezdinde kurulan masaları gördük. Sonuçlar orada işte Türkiye'nin tezleri var. Güney Kıbrıs Rum yönetiminin, Yunanistan'ın tezleri var. Bütün bu tezlerde Türkiye en kabul edilebilir onlara göre aslında onların yararlı olan federasyonu içeren en kabul edilebilir, onlara göre kabul edilebilir tezi ve diplomasiyi bu 2004 yılında başlayan Annan planında kabul etmişti. Kıbrıs halkı da bunu kabul etmişti. Ama bundan sonra bu federasyon düşünülemez. İki ayrı egemen devlet üzerine bunun yapılması lazım. Ben Birleşmiş Milletler nezdindeki bu özellikle Güvenlik Konseyi'nde bulunan 5 daimi üyenin hepsi zaten batılı emperyalist ülkeler içerisinde değerlendiriliyor. Bunların olduğu bir yerde ben böyle bir Güvenlik Konseyi'nden ya da Birleşmiş Milletler'den böyle bir kararın Kıbrıs Türkleri lehine bir kararın çıkacağını ya da bu mekanizmanın o şekilde işleyeceğini düşünmüyorum. Sadece göstermelik olarak işleniyor bunlar. Ama Birleşmiş Milletler'de mutlaka ve mutlaka yani olması gereken, uluslararası ilişkilerdeki olması gereken sarih tanımayı da gerçekleştirmesi lazım. Ne zaman yapar? Bu birkaç ülkenin tanımasıyla beraber, yaygınlaşmasıyla beraber Birleşmiş Milletler'de buna mutlaka duyarsız kalmayacaktır. Bir adım atacaktır diye düşünüyorum ben.
Sayın Hüseyin Macit Yusuf, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türk Konseyleri Zirvesi'nde yaptığı konuşmayı aslında yine hatırlatmak istiyorum ben de. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne vurgu yaptı. Sayın Hocam'ın dediği gibi sonuç maddeleri arasında da o vurgu vardı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan şu ifadeyi kullandı. Önümüzdeki sene Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni de bu platformda görmeyi canı gönülden istiyoruz ve diliyoruz dedi. Siz bu konuşmanın önemiyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Tabii Sayın Erdoğan'ın bu konuda samimi olduğuna inanmak istiyorum. Çünkü canı gönülden Kıbrıs Türk halkının bu teşkilatın içerisinde olmak istediğini deklare etti. Hem de üye ülkelerin devlet başkanlarının önünde tabii ve bütün dünyanın gözü önünde bunu söyledi. Bu niyet ve Doğrudur. Kendisine de anında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar Bey de halkımız adına teşekkür etti. Tabii ben konuşmamın başında da söyledim size Seda Hanım. Artık söylenenlerle yapılanlar arasında fark oluşmaması lazım. Yani söylediğinizin arkasında durmanız lazım. Ve fiiliyatta da yapmanız lazım. Gökçe Hocam çok doğru söyledi. Afrika'da bizi tanıyacak çok ülke vardır. İslam ülkeleri arasında bizi hemen tanıyacak çok ülke vardır. Azerbaycan konusunu söyledi Gökçe Hocam. Artık Azerbaycanlı kardeşlerimiz bize Karabağ sorunuydu, oydu buydu söyleyemez. Pakistan yarın sabah hazırdır. Pakistan her zaman yanımızda olmuştur. İlk kuruluşumuzdan itibaren yanımızda olmuştur. Daha böyle devletler vardır. Ama düşünebiliyor musunuz? Kapımıza gelmiş. Kapımıza gelmiş. Bugün İstanbul'da misafirlerimiz var. Abazya'dan gelen 8 tane pırıl pırıl parlamenterimiz var. İşlerinde parlamento başkanı da var. Hatırlayacaksınız Sayın Perinçek'le 2019'da biz Abazya'ya gittik. Orada çok önemli tarihi bir anlaşma imzaladı Sayın Perinçek. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınmasıyla ilgili. Bu arkadaşlar şimdi burada bize başvurdular. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne bu mutlu günde, bu 38. yılda gitmek istediler. Maalesef Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarafından olumsuzluk yoktur ama anavatan Türkiye Dışişleri Gürcistan politikası nedeniyle Gürcistan'ın toprak bütünlüğünü öne sürerek Abazyalı kardeşlerim diyeceğim ben onlara, çünkü kalpleri hakikaten Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için atıyorlar. Samimiyetlerine inanıyorum. Bugün gittik, arkadaşları teskin ettik. Yani üzülmeyin, böyle böyle bu siyasettir. Kardeşlik bakidir ama önümüzdeki günlerde inşallah bu müşkülatları da ortadan kaldıracağız. Bizi tanımaya hazır insanlar var burada. Yarın sabah gitseler, bir saat sonra gitseler Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne tanınacağız değerli hocam. Siz de biliyorsunuz bunları. Tanınacak durumdayız. Ne diyor bize bugün Ankara? Sabır diyor. Yani tamam sabredelim de Sayın Oktay bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki konuşmasında da sabır diledi bize. Tamam sabrettik. Çok sabrettik. Kıbrıs Türk'ü çok sabretti. 1878'den beri sabrediyoruz. Yeter artık diyoruz. Yani sabredelim de nereye kadar? Şimdi Gürcistan siyaseti, tamam Gürcistan'da da bizim kardeşlerimiz olabilir. Denge politikası diye bir şey vardır. Gerçeklere göre siyasi, hocam benden daha iyi bilecektir. Siyasi gerçeklere göre real politik dedikleri bir şey vardır. Ona göre siyaset uygularsınız. Seda Hanım geçen hafta Gürcistan Cumhurbaşkanı Güney Kıbrıs'a gidiyor.
Gözümüzün içine baka baka adanın toprak bütünlüğünden bahsederek Türkiye'yi Anastasiadis'le birlikte Kıbrıs'ta işgalci ilan edebiliyor. Şimdi tam da bu durumda, yani Gürcistan'ın Cumhurbaşkanı Kıbrıs'ta bunu söyledikten bir hafta sonra, 5 gün sonra Abazyalı parlamenterlerin gelmesi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gitmesi çok büyük bir mesaj olacaktı. Ama nedense maalesef Türkiye'deki dış işlerinin içerisinde milli olmayan, bakınız şey söylüyorum ben bunu, iddialı söylüyorum, milli olmayan bürokratlar vardır. Bunları Sayın Erdoğan lütfen temizlesin. Çünkü Sayın Erdoğan'ın samimiyetinden kuşkum yok. Çünkü Sayın Erdoğan süreci tamamen başından bugüne kadar takip etti, başındaydı. Neydi? Hocam da bahsetti, ben de bahsettim. Annan planından itibaren bir adım önde bir politikamız vardı. Sayın Erdoğan bunu gördü. En sonunda Crans Montana'da Sayın Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da Rum'un numara peşinde olduğunu, anlaşma peşinde olmadığını gördü. Crans Montana çöktükten sonra da zaten biz siyasi değişikliğimizi Sayın Cumhurbaşkanımız Tatar'la birlikte yürütüyoruz. Sayın Erdoğan biliyor bunları ama bürokratları engelliyorlar. Bu konuda BMHL harekete geçmeli. Yani yazık değil mi? Abazya tanımak istiyor, Mali tanımak istiyor. İran bakınız İran Cumhuriyeti ile benim burada en üst düzey yetkililerle Sayın Perinçek'le toplantım var. Bize tanınma isteğinizi bildirin, tanıyalım diyen yetkililerle toplantılar yaptık Seda Hanım. Bu emekler yazık değil mi? Azerbaycan Sayın Aliyev bir an evvel tanımalıdır. Kardeşiz madem. Tek millet iki devlet diyor. Tek millet üç devlet olalım. Bu adımlar artık atılmalıdır. Yani bu bir sabırsızlık değildir. Bu bir hak arayışıdır ve umarım yani bir yıl sonra <laughs> bu 8.ydi galiba, 9. Teşkilat toplantısına kadar bizi bekletmezler. Çünkü zaman geçiyor. Kıbrıs'ta sabah da belirttim, emperyalizm fonlarıyla gençlerimizin beynini yıkamaya çalışıyor. Bakınız Türkiye deklare etti iki devletli çözümü ama gereklerini yaptıramıyor diye şimdiden çığırtkanlık yapmaya başladılar. Bu nedenle sabırsızlık bunadır. Sabırsızlık göstermemiz de ana vatanımızdan memnuniyetle karşılanmalıdır. Bir kötü niyet yoktur. 83 milyon arkamızda olduğu müddetçe evvelallah Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanınacağız. Birlik ve beraberlik olalım diyorum. Ve Rum'un, Yunan'ın, emperyalizmin oyunlarına gelmeyelim.
Teşekkür ediyoruz Hüseyin Macit Yusuf. Ali Fuat Gökçe, Sayın Ali Fuat Gökçe, siz de devam edelim. Yani aslında Sayın Hüseyin Macit Yusuf'un da ifade ettiği gibi çok sabrettik diyor Sayın Yusuf ve bu sırada şu anda Doğu Akdeniz'deki üslenmeleri, Amerika Birleşik Devletleri'nin kuşatmalarını hep birlikte izliyoruz ve yakından takip ediyoruz. Dolayısıyla aslında hem Doğu Akdeniz'de hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde hem Kıbrıs Türklerinin hem de Türkiye Cumhuriyeti'nin çıkarları için kaybedecek bir vakit kalmadığı da çok açık bir şekilde gözükülüyor. Bu anlamda Kırım ve Abhazya'nın da Türkiye'nin tanıması ve adımlar atması konusunda sizin düşünceleriniz neler? Türkiye'nin bu stratejik adımları bir an önce nasıl atması gerekiyor sizce?
Şimdi bu sadece Abhazya konusu değil. Yani onlar tanınabilir, tanıyabilir. Türkiye bu konuda onların görüşme isteğini açık kapı bırakarak, kabul ederek bu şekilde bir girişim olabilir. Yani bu sadece işte dediğim gibi Abhazya'yla sınırlı bir sorun değil. Bu olduğu gibi diğer işte ulus devletler tarafından da tanınması gereken bir husustur Kıbrıs'ın. Bugün Gürcistan içerisindeki bir özel cumhuriyetin tanınması oldukça önemlidir Kıbrıs'ı. Ancak biraz önce de belirttiğim gibi neden Gürcistan tanımıyor? Ortak ilişkilerimiz var. İşte bugün Türkmen gazının Türkmenistan'dan, Azerbaycan'dan, Gürcistan'dan, Türkiye üzerinden Avrupa'ya geçişi söz konusu. Dolayısıyla Kafkasya'da ortak hareket edilen bir bölge. Sayın Cumhurbaşkanı açıkladığı gibi altı ülkenin birlikte hareket ederek bir toplantı yaparak bu Kafkasya'daki gelişmeleri, buradaki iktisadi alanda kalkınması ile ilgili girişimlerin yapılması ile ilgili yapmış olduğu öneri var. İşte buna Gürcistan da dahil. Dolayısıyla ben özellikle Abhazya'nın bunu tanımasını çok önemsiyorum. Ama bunun ötesinde Türkiye'nin yapması gereken Kıbrıs gibi bir adanın, Doğu Akdeniz'e hakim olan bir adanın ve emperyalist güçlerin hepsinin sahip olmak için politikaları ürettiği bir adanın daki bir Türk varlığının kaybedilmeden ve mevcut durumun tescillenmesi için, uluslararası alanda tescillenmesi için Türkiye'nin mutlaka gerekli girişimler atması lazım. Hem Birleşmiş Milletler nezdinde hem de ulus devletler nezdinde. Yani bu işte biraz önce belirttiğim gibi çok önemli bir harekettir onların tanıması ama bugün Kıbrıs'ın elden çıkması Türkiye'nin buradaki Doğu Akdeniz'deki haklarını olumsuz yönde etkileyecektir. Bunu hepimiz biliyoruz. Her programda söylüyoruz. Yani bunları tekrar tekrar söylemek ya da açıklamak insanı yoruyor ama bu bilinen bir şey. O zaman burada bir kanla yorulmuş, kazanmış bir zafer var. Kıbrıs Harekatı var. Çile çekmiş bir Kıbrıs halkı var. Orada şehit vermiş hem Kıbrıs halkı var hem Türk ordusu oraya harekat yaptı.
Orada müthiş bir başarı var. Bu başarının da tescillenebilmesi için işte 37-38 yıl önce kurulan bir devlet ama bu devletin uluslararası alanda tanınması için de gerekli girişimlerin yapılması gerekiyor. Ben Türk hükümetinin bunu yaptığını düşünüyorum. Ama işte uluslararası denge mi diyeceğiz, ne diyeceğiz ama bunların da aşılması lazım. Artık mutlaka ve mutlaka işte Azerbaycan konusunda açtık. Afrikalıların bu konuda herhangi bir sıkıntısı yok, aşılabilir. Sayın Elçimin dediği gibi Afganistan var, Pakistan var. Bugün Türkiye'nin Afganistan politikasındaki işte Türk Devletler Teşkilatı'nın ne kadar önemli olduğunu oradaki Afganistan'a komşu ülkelerden görüyoruz. Şimdi Türkiye onlara destek veriyor. Afgan politikasını bu şekilde yeni bir politikalar dizayn ederken Kıbrıs konusunda da tabii biraz isteklerin olması lazım. Aslında bu sadece Kıbrıs konusunda değil. Bakınız bu Kerkük de çok önemlidir. Kerkük konusunda da hareket edilmesi lazım. Bugün Kürtlerin Talabani'nin, Barzani'nin düzeltiyorum, Barzani'nin 20. Tugay'ın Kerkük'e gelmesi Irak parlamentosu tarafından kabul edildi. Bu Kerkük'ün elden çıkması konusunda oldukça önemli bir gelişme. Yani bu Türk Konseyi, Türk Devletler Teşkilatı'nın mutlaka başta Kıbrıs olmak üzere diğer Türklerin yaşadığı diğer coğrafyalarda da mutlaka etkin hareket ederek kararlar alması lazım. Bunun için de etkin hareket etmenin tek şartlarından bir tanesi de bu bölgede öncelikle o devletlerin, Türk devletlerinin inisiyatif alarak başta Kıbrıs olmak üzere diğer Türkçe konuşan Türk devletlerini mutlaka desteklemeleri gerekir, tanımaları gerekir diye düşünüyorum. Yani özel cumhuriyetlerin tanıması oldukça önemli bir adımdır ama esas olan ulus devletlerin mutlaka ve mutlaka tanıması için bir girişimde bulunması gerekir diye düşünüyorum ben.
Teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için Sayın Hüseyin Macit Yusuf, Sayın Ali Fuat Gökçe. Tekrar görüşmek üzere diyelim.
İyi yayınlar efendim.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Rauf Denktaş'ın Gezici Büyükelçisi Sayın Hüseyin Macit Yusuf ve Gaziantep Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe bizlerle birlikteydi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti 38 yaşına girmişken bu bağımsızlık mücadelesinin nasıl taçlandırılması gerektiğini aslında ve çözümü biraz konuşmuş olduk. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin dünyaya tanıtılması için bir an önce adımlar atılması gerektiğini her iki konuğumuz da vurguladı, belirtti.